Neydi Barış? Super Smash Mobs yeni bölüm açacağım evet.
Evet. Ben de giriyorum.
Like yorum atarsanız geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Super Smash Bros. Oynayacağız. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Merhaba, ben Efe, evet.
Ben de aynı takımdayız.
Allah.
Sen neredesin?
Biz aynı takımda değiliz Barış.
Aynı takımdayız.
Hayır, sen aynı takımda değiliz seninle.
Oğlum ya benim bedava kit.
Allah! Allah! Ekber!
Evet arkadaşlar, videoyu like yapın.
Ananı sat. Öldüm lan. Mal gibi oynuyorum şu an. İskelet seç. O Barış golemi seçmişsin.
Gençler bu text pack'i de %100 aşağı vereceğim yani. Güzel bence.
Ben tek spek kullanmıyorum şu an. Nihayet OBS çalıştı. Allah. Street. Allahu Ekber. Hücum. Öl lan. Allah Allah. Ben kesin ilk ölen ben olacağım abi. Ben bok gibi oynuyorum bu oyunu. Ananı satayım. Allah. Oğlum kaç kişi saldırıyorsunuz ya? Full bana odaklanmışlar.
Ben de sana geliyordu.
Ben vallahi yerimden ayrılmayayım abi. Çünkü hemen ölürüm. Adam beni nasıl gördü abi? <laughs> Barış değil. Alırız. Abi yanlışlıkla şeye bastım. Bunda bir özelliği yokmuş o bari. Oo bayağı iyi. Şöyle bir ok yağmuru. Şöyle bir şuraya. Ananı satayım.
Gençler bundan sonra belki şey videosu gelir.
Allah.
Benim birlikte Rexo HD'yi kesmiştik. Ha, bayağı önceden.
Çekti mi sen o videoyu? Ha sen çekmiş. Ananı satayım. Zıplamadı abi. Öldüm abi, zıplamadı.
Oğlum ya. Ben bir dahakine golem olmam.
Abi zıplamadı.
Ha FCG.
Ya abi haksızlık ya.
Ah öldüm lan.
Baba şuradan zıplayamadım bak.
Lava gel.
Şuradan şöyle yaptım.
Oğlum dur lan ben saklanacağım.
Şuradan şöyle yapıp aşağı atladım. Evet Barış'ı Optifine'le izleyeceğiz. Barış nerede, kesin burada. Değil mi?
Kıçıma bak ya, yeşil yeşil.
Neredesin? Bakalım. Oh yeah, Barış çok pro yere saklanmış. O kadar büyük bir şeysin ki. Görebilirler ama göremezler şu an. Barış şurada hani oyunda kaktüs var ya.
Hı.
Orada değil, tam yanında, sağında. Sağda. Sağa gel oğlum. Bak adamlar inek geliyor sana. Bak şu ineğin geldiği yerde sağda. Orada kaktüs var ya önde.
Hı.
Oradan şuraya atlarken düştüm işte. O çimenli yere atlarken düştüm. Çimenin şeyini işte.
Buradan biz kazanacağız. Adamın yardıma için.
Anlatamadım ama. Oğlum sen de oha.
Uçuyor oğlum bu. Çok iyi özelliği var.
Allah oğlum. Bu yeni.
Düştü.
Niye çok iyi? Dur oğlum, ben tam özelliklerimi yapamadım. Oh yeah. Kötü oldu. Oğlum hep biz kazandık lan. Şimdi ben GG yazayım.
Oh yeah. Bir bakıyorsun Barış ölüyorsun.
Oo ben oğlum ben ölürsem
Aha aldı adam sizi. Ha, alamadı. AFK adam.
oğlum bizim ben öldüm.
<laughs> Aşağı atladı. Gördüm, ölümünü izledim.
Ama biz kazanacağız. Ama biz kazanacağız. Hadi T ham 0 M 17.
Oğlum adam iskelet almış. Onu soruyor. Oha.
Hadi kim alacak? Bunu al.
Adam sinirlendi. Sinirlendi adam.
İkisi de bir hakkı kaldı. Ve adamın içine girelim.
Oh yeah.
Oğlum bu koyun çok iyi lan.
Koyun manyak.
Keşke başka hesap açsaydım. Bunda hiç bok yok.
Şu an ben iskeleti kullanamıyorum. Bunu öğrendim.
O GG GG ben dedim. Keşke ben orada mal gibi shift bassaydım orada.
G G
Biz kazandık la.
G G S.
H H yazdım lan yanlışlıkla.
La G G yazamadım. Şimdi ne olsam?
Ben skeleton oynayacağım. Skeleton.
Ben slime olacağım. Ya şu bir şey geçse.
Oğlum bu pek şeyin aynısı. Fatih Pek'in aynısı. Fatih Tut. Ama daha güzel.
Yaşa ben kitleri göstereyim. Şu koyun var. Şu en iyisi resmen. Kullanabileni aslında biliyor musun? Biliyor musun?
Efe normalde senin bu olman gerekiyordu. Sen niye bu oldun oğlum? Gel.
Ne?
Gel, senin normalde bu olman gerekiyordu.
Ne?
Gel yanıma gel. Arka tarafa, arka tarafa.
Neredesin? Hı.
Senin normalde bu olman gerekiyordu oğlum.
Yeah.
Evet.
Yeah.
Oğlum sen domuzsun.
Var mısın?
Bak burada en iyisi hangisi biliyor musun?
Oğlum şey koyun. Enderman de var. Şey var, Creeper var. Creeper da iyi ha. Ama bunu biliyorum. Buz koyup yukarı çıkıyor biliyorum.
Enderman'e bakın. Zorla koymuşlar böyle Enderman'i. İşte bir şey alıp geliyor. Işınlanıp geliyor.
Ya, titriyor lan.
Ben sadece.
Sen Spider-Man mi oldun? Ben slime oldum.
Spider-Man. Evet ben Spider-Man oldum Efe. <coughs>
Spider-Man o kadar iyi değil ama. Tırmanabiliyor.
Spider-Man.
Başka ne yapıyordu? Örümcek ağı atıyordu herhalde. Abi başlamadı. Başla abi. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Ha 10 saniye kaldı, tamam. Hele şükür hele. Oğlum neden slime oldun?
Ama ben slime olamıyorum. Bende sadece bedava şeyler var.
Ne? Slime olabiliyorsun lan. Slime zaten bedava.
Ha slime Slime bedava. Ha ben o tam biz aldık yani. Sıkıntı yok ama yine bu aga ile bizim
Bu ne iş yapıyordu abi? O slime fırlatıyor.
bizim adam Creeper oldu lan bu sefer de.
Bu ne yapıyor? Ananı
Oğlum bu Spider tırmanıyor mu?
Abi ben bir şey demiyorum kendime ya. Abi kendimi aşağı attım. Yemin ederim aşağı attım. Ben bununla hiç oynayamıyorum. Biraz şurada durayım böyle finale kadar böyle şurada durmakla geçirsem.
Aa, öldüm ya.
Şöyle birileri ölse.
Sen öldün. Ama senin oğlum siz çok belli oluyor mu?
Creeper var.
O Creeper benim adamım.
Ya böyle Allah. Allahu Ekber. Barış gelme. Barış gelme. Allah'ını ölün lan.
Ben buradan kaçarım.
Allah'ını satayım. Uf.
Ve senin slime'ın kaldı burada. Öldürdüm.
Umurumda değil.
Ay Fortnite'e karışıyor.
Allah. Ananı kaç. Kaç bu beni ezer. Ananı satayım. Barış zehir yedirdin ya. Barış ne kadar ibnesin.
Aa senin arkadaşın kardeşini buldum Efe.
Arkadaşım, kardeşimi buldum.
Evet slime.
Oh yeah.
Bak bu el bayağı.
Barış git Allah'ını git ya. Bak bir şey atarım. Slime'ımı atarım. Allah'ını satayım. Kaç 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 kaç.
Oğlum ben aşağı düştüm ya.
Kaç. Ezik ezik ezik.
Benim insan.
Ezik ezik. Allah'ını satayım.
Abi lag oldu. Düşüyordum az aşağı. Oğlum bu iskelet ne yapıyor lan?
Ezik ezik. Lan git.
Oğlum seni ben zorla öldürürüm. Ha,
Ezik, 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 ezik. Aman no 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 no. Barış gelme. Barış küserim. Lan siz kimsiniz oğlum? Siz Onur Barış adam değilsiniz.
biz biliyorsun.
O benim, ben sana hiç vurabiliyor muyum böyle hasar? Vurdum mu hiç Barış hasar?
Ben daha demin adamla kavuştum, bilmiyorum.
Aman abi dönüyorum ya.
Efe GG'sin lan komple.
Abi ben çok kötü oynuyorum abi. Bana ne haksızlık ya. Çok, çok kötü oynuyorum abi. Yoksa sen beni biliyorsun. Yoksa ben var ya. Abi ya. Bok gibi oynuyorum.
Aa, oğlum ya. Ne kadar mal bir insan. Şaka.
Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. 10 dakika olmuş. Bir iki el daha gireriz. Bir el daha gireriz. De ben bok gibi oynadım.
Speed Builder çekeriz.
Speed Builder'e mi girelim?
Hayır, bu bitsin. Bundan sonra kapat. Kaç dakika?
10.
22. Şu an bakamam.
Bundan sonra kapatalım mı?
Hı hı.
Allah, Barış hadi alırsın lan.
Adamlar, adam nerede?
Oğlum ben bok gibi oynadım. Adam ben nereye saklanmış lan? Ha, şurada. Oha bu yapıp mı girmiş yok Barış.
Ben attım oraya.
Aha Creeper da geldi.
Siktir git. Heh, gitti tamam. GG.
Aldınız. GG. Ben GG yazamıyorum. Haksızlık.
Adam no yazdı. GG no.
Kapatalım mı?
Ha.
Hadi bitirişi sen yap. Sen
Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Ve <coughs> hoşça kalın.
Bye.